Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, Bugün ilk kez size ders anlatacağım. Ee, Bugün sıvı ölçme ile ilgili dersimiz var. Tamam, doğru, ben ikinci sınıfa gidiyorum. Ama benim e, bu zamana kadar bildiklerimi e, siz de öğrenin istiyorum. Ve bu benim ilk ders yaptığım videom. Yani ilk ders anlatım videom. Şimdi konum sıvı ölçme. Ee, şimdi burada bir sürahimiz var. Ee, e, tam üç tane su bardağım, dört tane de çay bardağım var. Bir de sürahim var. Tabii ben böyle küçük
Ve bir de kapak var.
ve ben burada küçük bir sürahi tercih ettim arkadaşlar. Ve kardeşim Nehir. Tabii bu bardakların hepsine e, su doldurdum. Özenle dizdim.
Evet. Ablam özenli şeyleri gösterdi. Tabii.
Hmm, şöyle.
Biliyorum kaç yaşında mıyım? Onu bile unuturum. Şaşkın kızım ben işte.
Aa, işte böyle e, bunların hepsinin içinde hmm, e, su var. Bu da boş. Arkadaşlar işte böyle sürahi. Ben küçük bir boyut tercih ettim. Ee, şimdi evet dersimize başlıyoruz. Hmm, boş sürahimiz ve dört çay bardağı, üç su bardağı.
Evet.
Ee, şimdi ondan sonra benim kendi kitabım olan, e, e, benim yani kendi kitabımdan birkaç da problem çözeceğiz sıvı ölçme ile ilgili arkadaşlar. Ama ilk önce size böyle bir etkinlik yapacağım. Ee, tabii o sonra böyle şimdi size böyle canlı bir şey yapmak istiyorum. Ve tabii her zamanki gibi çok heyecanlıyım. Ee, bu ders anlattım. İlk videom olduğu için. Hadi neyse, çok oyalandık. Şimdi size tam olarak ne soracağımı da bilmiyorum. Ee, şöyle hmm, şimdi o zaman ben de şu an altı su bardağı iki sürahi olmadığı için ben buna göre şey yapacağım.
Arkadaşlar.
Yani size problem gibi buradan soracağım. Ondan sonra siz de ama, ama bana ben o soruyu sorayım. İş ondan sonra siz bu videoyu durdurun. Ve ondan sonra da durdurduktan sonra da sonra soruları doğru mu yanlış mı kontrol edin. Ben anlatacağım ya şimdi. Evet. Problemi şöyle. Bir sürahi tam üç su bardağıyla doluyor. Tabii bu biraz kolay olacak. Tam üç su bardağı bu duracak.
Evet.
Tam üç su bardağı ile doluyor. Ee, peki ya e, o zaman bir saniye. Onu çok hızlı şey yaptım. Şimdi ben burada e, bu üç su bardağına bakacağım.
Bu birinci su bardağı.
Biraz da
Şimdi ikinci su bardağını takacağım.
arada yere biraz dökülebilir arkadaşlar. Ya da buraya. Ya da eşofmana dökülebilir ama.
Hmm. Ve şimdi aman bu da son bardağımız arkadaşlar. Biraz su döktüm.
<laughs> Evet, biraz su döküldü.
Elim kaydı sudan.
Biraz su ekledik.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu üç su bardağı şu an tam bu sürahiyi doldurdu.
Şimdi o birliğini yiyeceğiz.
Ee, tabii şu üstü boş kaldı ama komple doldu.
Şimdi
Evet arkadaşlar, Nehir şimdi bana şu sarı şeyi getir, şurayı silelim. Şimdi burayı sileceğiz ve bu böyle kendimi düzgün ve ayarlayarak çekerek ilk videom, o yüzden biraz heyecanlandım videonun başında.
ay ben de şimdi o küçük bardaklarla bir
Hayır, yapmayacaksın. Ondan sonra hmm, şimdi arkadaşlar eğer buna rahatsız olduysanız özür dilerim. Şu suları biraz sileceğim. Evet, ne? Bu da benim kardeşim Nehir videoma katıldı. Bana yardım ediyor.
şuraya da sileceğiz.
Evet, orayı da sil, sonra onu geri götür. Bardaklar kırılmasın. Evet arkadaşlar ve bu üç su bardağımız boşaldı. Aa, evet şimdi e, hmm, sorumu sormaya ben devam edeyim. E, buna göre e, eğer üç su bardağı bir sürahi dolduruyorsa hmm, e, şey eğer üç su bardağı bir sürahi dolduruyorsa e, üç sürahi kaç su bardağı doldurur? Siz şimdi videoyu durdurun. Ben anlatacağım. Durdurup şimdi çözün. Evet arkadaşlar ve cevapsa e, şu an hmm, cevap e, tabii bunda e, ben çarpma işlemini şu an ikinci dönem öğreneceğim.
Ben şu an şaşırım.
Nehir ve ben şu an e, çarpma işlemini öğrenmediğim için bu yoldan yapıyorum. Ve ben daha çarpma işlemini öğrenmediğim için ben size bu yoldan anlatıyorum. Tabii, tabii benim gibi böyle sıvı ölçmeyi daha çarpma işlemi öğrenmeyenler gibi. E, şey şimdi e, şimdi bir sürahi üç su bardağıyla doluyor dedik biz. E, bir sürahi üç su bardağı su ile doluyorsa hmm, ben tam üç sürahi kaç su bardağıyla doluyor dedim.
Evet.
Bunda da üçer üçer sayma yapacağız. Bir bu üç. Son, sonra bir bu ikinci sürahi bir daha üç, altı oluyor. Ee, hmm, e, işte ondan sonra da üçüncü sürahi olması, e, sonra üç sürahi olması için e, bir daha üç sayıyoruz. O da dokuz oluyor. Ve toplam e, şey tam tam dokuz tane su bardağı tam bir sıra tam üç sıra ediyormuş. Ee, eğer dört hmm,
Ve ben bakıyorum.
bir saniye Nehir e, Ve eğer biz bunun dört sürahi olmasını isteseydik cevap on iki olacaktı. Evet arkadaşlar, bu ilk soruyu yaptık. Ve siz de umarım durdurup çözmüşsünüzdür.
Evet. Ben de onun kardeşi olarak gelmiştim. Ben de şimdi video çekeceğim. Onu da eminim beğenirsiniz. Ve onun için bu kadar bu bu büyük bardaklarla bir çeşme suyuyla buna bölüştüm.
Nehir, o büyük bardak değil. Bu, bu dördü çay bardağı, üçü su bardağı.
Böyle yapacağım ben. Şimdi.